Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın dediği olur. Canlı cansız bütün varlıklarda, hilkatte bir karakter vardır. Bu alemde varlıklar karakterlerinin gereğini icra ederler. Ateş yakar, su boğar, bıçak keser, zehir öldürür. Yakmak ateşin, boğmak suyun, kesmek bıçağın, öldürmek zehrin karakteridir. Bununla birlikte Allah Teala karakterlerinin icra edilmesi müsaadesini verirse o zaman bunlar karakterlerinin gereğini yerine getirirler. Netekim Babil kralı Nemrut ilahlık iddiasında bulunuyordu. Bir gün Hazreti İbrahim ile tartıştılar. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinde Allah Teala bu tartışmanın kısa bir bölümünü şöyle beyan buyuruyor. Kendisine mülk verdiği için Rabbı konusunda İbrahim ile tartışanı görmedin mi? Hani İbrahim benim Rabbim diriltir ve öldürür dediği zaman ben de diriltir ve öldürürüm demişti. İbrahim Allah güneşi doğudan getiriyor, haydi sen de batıdan getiriver deyince inkarcı, kafir şaşırıp kaldı. Öyle ya Allah Teala zalim kavma hidayet etmez. Rivayet edildiğine göre Nemrut Hazreti İbrahim ile Tartışırken senin Rabbin nedir demiş. Hazreti İbrahim de benim Rabbim diriltir ve öldürür demiş. Nemrut ben de diriltir ve öldürürüm demiş. Müebbet hapse mahkum iki kişiyi getirtmiş. Birisine seni affettim, serbest bırakıyorum, haydi git demiş. İşte dirilttim demiş. Öbürünün ise boynunu vurdurmuş, işte öldürdüm demiş. Tartışmanın uzamaması için Hazreti İbrahim başka bir suale geçmiş. Allah Teala güneşi doğudan getiriyor. Haydi sen de batıdan getiriver deyince Nemrut şaşırmış, dilini yutmuş gibi susup kalmış, hiçbir şey söyleyememiş. Öyle anlaşılıyor ki bu olaydan sonra Nemrut'un öfkesi, kini, düşmanlığı daha da artmış. Dal kavuklarının da tahrikiyle Hazreti İbrahim'i yakarak yok etmeye karar vermiş. Küfe'de büyük bir ocak yaptırmış. Anlatıldığına göre etrafını taş duvarlarla çevirmiş, duvarların yüksekliği otuz metre imiş. Halka ilan etmişler. Herkes bu hayırda benim de payım olsun, ben de bu hayırdan nasip alayım diye sırtlarında odun getirmişler ve duvarın üzerinden ocağın içerisine atmışlar. Tonlarca odun yığmışlar. Nihayet bir gün bu odunları tutuşturmuşlar. Hazreti İbrahim'i de çırçıplak soymuşlar. Alevler semaya yükseliyor. Yaklaşamıyorlar. Hazreti İbrahim'i mandıkla bu ateşin içerisine atmışlar. Günlerce yanmış, sönmüş, soğumuş, kemikleri bile kalmamıştır diye düşünerek ocağa bir bakmışlar. Bakmışlar ki Hazreti İbrahim, İbrahim sapasağlam sağlam duruyor, oturuyor.
Allah Teala buyuruyor ki, biz ey ateş İbrahim'e karşı soğuk ve serin ol. Onu yakma dedik diyor. Allah yak derse yakar, Allah yakma derse ateş yakmaz. Sobanın icat edilmediği zamanlarda insanlar odunları yakıyor, közünü mangala dolduruyor, kış günlerinde evin ortasına koyuyorlar, etrafına oturuyorlar, bir taraftan ısınıyor, bir taraftan sohbet ediyorlar. İşte böyle bir mecliste Muhyiddin Arabi Kuddise Sirruh Hazretleri de bulunuyor. Sohbet ederlerken söz gelmiş, ateş İbrahim'i yakmadı demişler. Aralarında bir de filozof varmış. Demiş ki, hayır canım, o mecazi manada ateşin tabiatı yakmaktır. O Nemrut'un öfke ateşini ifade eder. Nemrut'un öfke ateşi İbrahim'i yakmadı demektir demiş. Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin içine gelen bir ilham ile filozofun iki elini tut, tutmuş mangalın içerisindeki közlerin içerisine sokmuş. Fakat elleri hiç yanmamış. Büyük Allah dostlarından İbrahim Aceri Kuddise Sirruh Hazretleri vardır. Kiremitçi olduğu için Aceri derler. Kiremitlerini fırında pişirerek yaparmış. Bir gün kiremit fırınının yanında bir Yahudi ile tartışmışlar. Yahudi demiş ki ateş yakar, ateşin tabiatı yakmaktır. Hazret demiş ki Allah Teala yak derse yakar. Yahudi ısrar etmiş. Ateşin tabiatı yakmaktır. O yakar. İbrahim Aceri Hazretleri cübbesini çıkarmış, yere sermiş, Yahudinin cübbesini de almış, katlamış, kendi cübbesinin içerisine koymuş, üzerine cübbesini sarmış ve fırına atmış.
Bir süre sonra fırından çıkarmışlar. İbrahim Aceri Hazretlerinin cübbesi dışta olduğu halde yanmamış, onun içindeki Yahudinin cübbesi kül olmuş. Allah yak der, yak derse ateş yakar. Firavun bir rüya görmüştü. Rüyasını tabir eden kahinler, Sıptilerden, Beni İsrail'den bir çocuk dünyaya gelecek, senin saltanatını tarumar edecek demişler. Firavun korkmuş, ferman çıkarmış. Sıptileri takip edin. Onlardan dünyaya gelen çocuklar kız olanlarını bırakın, erkekleri öldürün demiş. Binlerce çocuk öldürülmüş. Tabii kaçırabilenler çocuklarını mağaralara saklamışlar. Oralarda büyütmeye çalışmışlar. Ara sıra evlerine getiriyorlarmış. Firavun'a demişler ki, yasağa rağmen Sıptiler çocuklarını evlerinde büyütüyorlar. Bunun üzerine Firavun adamlarına talimat vermiş. Çocuk olabilecek evlere ani baskınlar yapın diye. İşte Hazreti Musa'nın annesi de Hazreti Musa'yı mağarada büyütürken bir ara eve getirmiş. O sırada eve baskın yapılmış. Kadın içerisine gelen ilham ile nasıl olsa öldürecekler, onlara teslim etmeyeyim diye yanan tandırın içerisine Hazreti Musa'yı atmış. Firavun'un adamları gelmişler, evi aramışlar, bulamamışlar. Tabii yanan tandırda çocuğun olacağını da düşünmemişler. Onlar gidince Hazreti Musa'nın annesi Hazreti Musa'yı tandırdan çıkarmış, hiçbir yeri yanmamış. Allah yak derse ateş yakar. Enes İbni Malik radıyallahu anh hazretlerine bir gün aralarında Ebu Katade'nin de bulunduğu birkaç sahabi misafir gelmişler. Öyle anlaşılıyor ki yağlı et yemişler. Bir havlu getirilmiş.
Herkes o havluya elini silmiş. Yağ bulaşığından havlu sapsarı olmuş. Enes İbni Malik cariyesine havluyu vermiş, kızım şunu biraz ateşe atıver demiş. O da götürüp atmış. Bir süre sonra havluyu ateşten almışlar. Üzerindeki yağlar, kirler yanmış. Tertemiz, pırıl pırıl olmuş ama havlu yanmamış. Demişler ki neden yanmadı bu havlu? Enes İbni Malik radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu havluya elini, ağzını sildi demiş. Allah yak derse ateş yakar. Su insanı boğar. Firavun Beni İsrail'e zulmediyordu. Hazreti Musa Beni İsrail'i Mısır'dan alıp Filistin'e götürmeye karar verdi. Bir gece gizlice çıktılar. Önlerine Kızıldeniz çıktı. Arkalarından da Firavun ordusuyla geliyordu. Çok korktular. Allah Teala buyuruyor ki, biz Musa'ya vahyettik. Değneğini denize vur. Hazreti Musa denize dokundurunca dağlar gibi bölükler halinde denizde yollar meydana gelmiş. altı yüz yirmi bin kişi Beni İsrail oradan geçmişler Sina çölüne. Firavun ve ordusu ise girince denizde hepsi boğulup yok olmuşlar. Allah suya boğ derse boğar. Bıçak keser. Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i kurban etmek için nezretmişti. Nezrini yerine getir denildi. Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i aldı götürdü, yatırdı, bıçağı gırtlağına bastırdı ama kesmedi, kestiremedi. Allah kes derse bıçak keser. Zehir insanı öldürür.
Hacı Bayram Veli'yi Fatih'in babası ikinci Murat'a jurnal etmişler. Binlerce müridanı var. Saltanat için büyük tehlike. Bu daha büyümeden bunu yok etmek lazım demişler. İkinci Murat başkent Bursa'dan bir atlı göndermiş Ankara'ya. Hacı Bayram Veli'yi alıp getirin diye. Götürmüşler. Bursa'ya ulaşınca demişler ki hünkârımız şu odada. Hacı Bayram Veli Hazretleri kapıyı vurmuş, içeri girmiş. İkinci Murat namaz kılıyormuş. Hazret selam vermiş. Padişah çok kızmış. Selam verince namazdan, be adam görmüyor musun? Namaz kılıyorum. Namaz kılana selam verilir mi demiş. Hacı Bayram Veli Kuddise Sirruh son derece sakin, hünkârım demiş. Ben içeri girdiğim zaman namaz kılmıyordunuz. Karşı duvardaki nakışlarla meşguldünüz demiş. Hakikaten gözüne takılmış, o anda o nakışlarla meşgul imiş. Böylece oturup sohbet etmişler. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin maneviyatından çok etkilenmiş. Devlet erkanına göstermek için genişçe bir ziyafet tertip etmiş. Bütün vüzera, vükela, suleha, ulema toplanmış. Hacı Bayram Veli Hazretlerini padişaha şikayet eden vezir bundan endişelenmiş. O zamanlar şimdiki meşrubatlar yok. Şerbet yapılıyormuş. Meşrubat olarak sofralara şerbet konuyormuş. Sofra hazırlanmış. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin şerbetinin içerisine o vezir zehir koymuş. Yemek başlamış. Hacı Bayram Veli Hazretleri şerbet tasını almış. Zehri biz içelim de tesiri zehri koyana olsun, Bismillah demiş, içmiş. Zehri koyan vezir tepine tepine ölmüş.
Zehir insanı öldürür. Necip Fazıl merhum Halkadan Pırıltılar adındaki risalesinde daha geniş bir şekilde bu olayı anlatıyor. Büyük kumandan Halid İbni Velid radıyallahu anh yaşlı bir Hristiyanı esir almış. Abdülmesih adındaki bu Hristiyan Halid İbni Velid'e fidye vererek kendisini azat etmesini istemiş. Konuşurlarken Abdülmesih'in yanında da bir adam elini avcunu yummuş duruyormuş. Halid İbni Velid'in dikkatini çekmiş. Ne var avcunda demiş. O da zehir demiş. Ne yapacaksın demiş. Abdülmesih diyor ki, eğer benim fidyemi kabul etmez de beni azat etmez, beni tutuklarsan bu zehri içerek ben intihar edecektim diyor. Halid İbni Velid ver bana o zehiri demiş. Bismillah demiş, içmiş, hiçbir şey olmamış. Allah Teala öldür derse zehir öldürür. Bu anlattıklarıma Allah'ın sonsuz kudretine inanan, peygamberlerin mucizelerine inanan, Evliyaullah'ın kerametine inananlar için kolaydır. Gününüz hayırlı, geleceğiniz mübarek olsun.